Limon ister misin çocuk adam? Ben Enes Yıldırım, hoş geldin. Zaten çok izleyenim yok dedin, üzüldüm. Derviş Öztürk. Flaşa baktım, gözümün ortası karardı, görmüyorum hiçbir şey. Zaten çok izleyenim yok dedin, üzüldüm. Ben de tabii altına yazdım. Üzülmenize gerek yok arkadaşlar. Bunlar bizim para kazanmak için çektiğimiz videolar değil. Ben sadece videoları hobi olarak çekiyorum. Zaten burada şu, şu an mesela şu videoyu hobi olarak değil, siz istediğiniz için çekiyorum mesela. Ya bu videomda zaten çok izlenen bir video olmayacak. Bu yüzden çok rahat bir şekilde takılabiliriz sizlerle birlikte. Her neyse devam edelim. İ S B üç kafadar. Adamsın be yazmış. Eyvallah. Natürel Akvaryum. Abicim benim sorumu yanıtlarsan sevinirim. İşsiz kalmayıp iyi maaşlı bir bilgisayar mühendisi olmak için iyi bir üniversite şart mı? Cevaplarsan teşekkürler. Arkadaşlar iyi bir üniversitede okuyup okumamanız bazı şartlarda önemli olabilir. Ama şöyle bir de durum var. Ben siz gidip Boğaziçi'nde de okusanız işsiz kalabilirsiniz. Hiçbir üniversite ve hiçbir bölüm ve hiçbir insan size işsiz kalmayacağınızın garantisini veremez. Selahattin Güçlü. Kankim olur kendisi, lise arkadaşım. Şu intro müziği biraz daha az erotik olsa kanal patlayacak sanki demiş. Eyvallah. Mervancan Özkan, mühendislik okuyorum, hazırlıktayım. Hangi işletim sistemini kullanayım? Hocamın kullandığını mı yoksa hep, hepsi aynı mı? Ben de Apple istiyorum demiş. Bu şey demiş işte. Hepsi aynı mı? Hangi işletim sistemini kullanmalıyım? Hocamın, hocamın kullandığını mı kullanayım? Ama ben Apple istiyorum demiş. Ben sana şunu söyleyeyim arkadaşım. Apple al. Eğer paran varsa direkt git MacBook al veya Mac al veya Mac Mini al. Herhangi bir Mac ürünü al ve onu kullan. Çünkü Mac yazılımları gerçekten güzeldir. Pişman olacağını düşünmüyorum. Onun dışında eğer herhangi bir programı Mac'e yükleyemeyeceğini düşünüyorsan zaten MacBook'un, Mac Mini'nin, Mac'in yanına, yani macOS'un içerisine, içerisine değil, yanına ayrı bir işletim sistemi olarak Windows'u tekrar yükleyebilirsin zaten. Ahmet Hasan Doğan, yeni video ne zaman? Bugün. Burak Atalay, bilgisayar mühendisliği mi daha kolay yoksa bilgisayar mühendisliği İngilizce mi daha kolay demiş. O senin İngilizce seviyene göre değişir. Yoksa bölümlerde zorlaşan bir şey yok. Bölümdeki dersler aynı. Birisi İngilizce gösteriliyor, birisi Türkçe. Spor düşkünü daha çok video demiş. Eyvallah. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Gerçekten zor. Aklıma fikir de gelmiyor. Aklınıza gelen fikirler varsa hakikaten aşağıya yorum olarak yazın. Bunları değerlendirip tabii ki işleme sokabiliriz. Sami Albayrak, Nişantaşı'nı kötüleyen sanki Boğaziçi'nde okuyor. Bunun altına ben loading yazmışım. Arkadaşlar Nişantaşı'nı ben kötülemiyorum. Nişantaşı'nı kötüleyen hocalarımız var. Bilen insanlar var. Bilir kişiler var. Bilir kişiler olduğu için zaten ben o bilir kişilerin bilgisine, engin bilgisine ya, e, sığınarak söyleyebiliyorum ki şöyle ki Nişantaşı Üniversitesi'nde bir adet bilgisayar mühendisliği fakültesi, fakültesi değil, Bilgisayar mühendisliği bölümü var. Ve bu bilgisayar mühendisliği bölümünün içerisinde bir tane bilgisayar mühendisliğinden mezun olan bir hoca bulunmuyor. Hepsi fizikten, matematikten gelmiş. Bazıları herhalde yanlış bilmiyorsam bilgisayarda yüksek yapmış insanlar. Yani asıl meslekleri, asıl bölümleri bilgisayar olmayan eğitimciler var orada. Oradaki eğitimcilere kötü demiyorum, okula kötü demiyorum. Bakın burası çok önemli, dikkat edin. İçerisinde bilgisayar mühendisliğiyle alakası olmayan hocalar var diyorum. Bana gelen bilgilere göre. Onun altına bir arkadaş yorum yazmıştı. Küfürlü olduğu için şey yazdı, neyin adı? Ben onun küfürünü sildim ve yorum olduğu gibi küfürsüz bir şekilde ben yazdım. Şey demiş, neyin adı? Tam burslusunun yüz elli bin olduğu okulda okuyor. Küfür ettik her neyse. yüz elli binlik okulda, tam burslusunun yüz elli binlik olduğu okulda okuyor demiş. Ne salak salak soru. Kim neye dayanarak sen yüz elli bin olduğunu söyledin ki? Gir okulun sitesine bak arkadaşım. Biz girerken elli bindi yaklaşık olarak. Şu anda da zaten altmış yedi bine gerilemiş. Olabilir. Eğitim sistemleri değişiyor. Okullar her zaman aynı yerde, aynı seviyede kalmayacak. İleri geri oynamaları çok normal ama yüz elli bin değil. Girip bakabilirsiniz tabii bizim okulun sitesinden. Videolarında bilgisayar mühendisliği için zor falan demek yerine bu işin genellikle çetrefilli olduğunu anlatırsan daha iyi olur diye düşünüyorum. Üniversiteye gidecek çocuk ders zorluğuna göre değil de mesleğin gerekliliklerine göre tercihini yapabilsin demiş. Aşırı yapıcı bir eleştiri. Cidden teşekkür ediyorum. Bizim meslekte aslında algoritma çok önemli. Ve yazdığınız kod çok önemli. Bana sorarsanız en önemli iki şey algoritma ve yazılım. Yani kod yazmanız. Onun dışında önemli olan kod ve algoritma dışarısında dışında önemli olan herhangi bir şey var mı diyorsanız da tabii ki de yabancı dil. Yabancı dil her zaman olacak. Araştırma yaparken bile sadece yabancı dilde araştıracaksınız. Yeri gelecek. Bu yüzden size yabancı dili de algoritmayı da bir, bir programlama dili öğrenmenizi de tavsiye ediyorum. Bu üçü aslında sizi bilgisayar mühendisi yapacak aşamalardan bir tanesidir. Hocam hangi üniversite orası, aşağıya birisi yazmış Halis diyet, eyvallah, birbirinizle konuşuyorsunuz, güzel. Ahmet Şimşek Reis seviliyorsun, eyvallah, bir mukabele. Prenzi ilk yüz K içerisinde bilgisayar mühendisliğini önerir misin demiş. Arkadaşlar pek şeylerle alakam yok. Pek e, şu anki sıralamaların ne durumda olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden sizlere yardımcı olamayacağım. Daha çok P D R'nize de P D okulunuzu P D R'sine veya okulunuzdaki öğretmenlere gidip sorsanız daha yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü hiçbir fikrim yok ilk yüz K içerisindeki bilgisayar mühendisliği ile alakalı. Yani ilk yüz K içerisinde belki şu an atıyorum Giresun Üniversitesi bile vardır. Giresun Üniversitesi diye bir üniversite var mı bilmiyorum ama yani Giresun Üniversitesi vardır belki. Bir, aynı zamanda Boğaziçi de var ilk yüz K içerisinde yani. Bu ikisini ben kıyaslayamam. Zaten pek bir bilgim yok ikisiyle alakalı. Aşağıya Ragnar arkadaşımız yazmış. Kardeşim bu eleman yüz K'da değil ki okuduğu üniversitenin tam burslusu bile yüz elli K. Geç. Uygulamayı yakındır çıkaracağım abi. Ama yirmi beş dolar nedir ya yazmış. yirmi beş dolar ben iki yıl önce, üç yıl, üç yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam herhalde üç yıl önce ben üç, işte dolar üç lira civarındayken aldım Google Play hesabımı. O zaman yetmiş beş seksen lira falan para vermiştim. Şu an tabii o kadar etmiyor. Şu an yüz otuz yüz kırk lira falan para edecek herhalde. Bakayım beş buçuk herhalde.
Ahmet Hasan Doğan yazmış. Abi uygulaman ne? Abi ilk yorum. Ahmet Hasan Doğan, sen beni yüzde doksan fiziksel olarak tanıyorsun. Bir sene bir yüz yüze bir tanışıklığımız var. Yani benim şu ana kadar tanıştığım insanlardan bir tanesisin diye düşünüyorum. Öyleysen aşağı belirt lütfen. Değilsen de belirt. Cidden yani böyle peşimden şey yapman alışık olmadığımız bir durum tabii ki ama hoşuma gitmiyor değil. Her neyse, uygulamamı açıklayacak olursam. Uygulamam da şöyle bir şey. Ee, sizin mesela WhatsApp'tan atıyorum Letgo'dan bir alışveriş yaptınız. Bu benim telefonum olursa. Letgo'dan bir alışveriş yaptınız. Letgo'dan yaptığınız alışverişinizde adamla, adamla dediniz ki bu benim numaram. WhatsApp'tan mesajlaşırız. Siz bana mesaj atarsınız. Oradan haberleşiriz buluşacağımız yeri. Tamam mı? Tamam, mesela atıyorum. Letgo'nun da reklamını yapmış olduk. Her neyse. Siz adamın numarasını aldınız. Bu adama mesaj atmanız için hayatınızda hiç görmediğiniz bir adam ve sadece birkaç saat görüşmeyeceğiniz bile, bir saat bile görüşmeyeceğiniz bir adam. Bu adamın numarasını neden kaydetmek zorunda olasınız? Değil mi? Kaydetmemeniz için siz giriyorsunuz benim uygulamama. Adamın numarasını olduğu gibi yazıyorsunuz. Go dediğiniz anda pat direkt sizi WhatsApp'tan mesaj yazma kısmına yönlendiriyor. Böyle bir uygulama olduğu için tabii ki WhatsApp'ta Google'a şikayet ediyor. Diyor ki bu adam benim uygulamama yönlendirme yapıyor. Uygulamama yönlendirme yaptığı için bu adam benim e, şeyim, benim üzerimden prim yapıyor gibi bir durum oluyor. Bu yüzden sen bu adamın uygulamasını kaldır. Ben ban yiyorum aslında o uygulamadan. Toplam üç kere ban yeme hakkım var ve birisini kullandım. iki kere daha ban yersem Google Play hesabım kökten kapatılacak. Böyle bir durum var. Uygulamam da böyle bir şey bu arada. Gereksiz bir bilgi de verdik. Her neyse. Devam edelim. Kaan A S F. Hani çok mu kötü ya? Yerine hangi üniversite tercih edilebilir? elli altmış bine cevaplarsan teşekkür ederim. Sevinirim demiş. Teşekkür ederim demiş. Resmen götünden attım. Her neyse. Hani çok mu kötü ya? Arkadaşlar ben Haliç'in kötü olduğunu düşünmüyorum. Süleyman Bayrak o mekanik değil abi demiş. <laughs> Diye gülmüş. O mekanik değil evet. Ama işte clickbait yapıyoruz. Biz de az çok YouTube'a böyle izletme, izlettirmeye çalışıyoruz. Böyle clickbait yaptık zaten iki yüz kişi herhalde izledi. iki yüz üç yüz kişi falan izledi. Clickbait yapmasak kimse izlemezdi. İzleyenim zaten pek yok. Abone olmayı unutmayın falan. <laughs> Geçiyor. Geç. Ben bak arkadaşımızın adını söylüyorum. Okumam için herhalde böyle yapmış. Ben malım ve ben de senin gibi Haliç Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Ne dersin? on dört yaşındasın. Sen yaklaşık dört yıl sonra üniversiteye gideceksin. dört yıl sonra üniversiteye gideceğin için ben dört yıl sonra Haliç'in ne durumda olacağını bilmiyorum. Bu yüzden sana bu konu hakkında bir yorum yapamam dediğim gibi. Geçelim bu yorumu. Ahmet Hasan Doğan kankim gelmiş ya. Video at hadi bekliyoruz. Video gelsin artık, vlog gelsin demiş. Eyvallah. Bütün yorum videolarıma yazmış herhalde. Teşekkürler.
Kankim ya Ahmet Hasan Doğan kankim ya. Instagram'dan bana yaz. Instagram'dan yazma gerçi kullanmıyorum. Twitter'dan yaz bana Ahmet. Yasin Kavim. Gözüm görmüyor ya. Yasin Kayım. Kanka çok boş konuştun demiş. Eyvallah. O benim en çok izlenen videolarından bir tanesinin altına yazmış. Tabii ki aralarında böyle beğenilmeyen şeyler de çıkacak. Herkese kendinizi beğendiremezsiniz. Aslı Özcan müzik sesi rahatsız ediyor demiş. O müzik sesini ben daha tam ayarlayamadım. Beceriksizim herhalde o konuda. Yani kulaklıktan yapıyorum. Hoparlörle dinlediğiniz zaman başka bir şeye çıkıyor herhalde. Kulaklıkla dinlediğiniz zaman başka bir yola çıkıyor. Bu yüzden yani pek oturtamadım o olayı ama oturtacağım. Özür dilerim tekrardan. Yavaş yavaş yapacak bir şey yok. Yani elimizden geldiğince iyi, her seferinde daha iyi videolar ortaya koymaya çalışıyoruz. Sosyal uygulamalar sağ ol dostum demiş. Sen sağ ol kral.